Öncelikle yurtla ilgili en büyük problemimiz birincisi olarak temizlik konusu. Geçen sene daha iyiydi temizlik ama bu sene odalarımız dahil temizlenmiyor. Ondan sonra kahvaltı problemimiz var. Yani kahvaltı zaten hani hepimiz derse gidiyoruz ve dört beşe kadar derste kalıyoruz. Daha besleyici bir öğün olması gerekiyor ama işte böyle nasıl desem hani bir poğaça çıkıyor, sert yenmiyor. Yanına bir peynir, zeytin hani geçiştirmeli oluyor. Çok hani doyurucu olmuyor. Zaten para olarak da sadece kahvaltıda paramızı kullanabiliyoruz. Kantinde kullanamıyoruz. Onu hani almak zorunda kalıyoruz. O bizim için çok doyurucu olmuyor. Ondan sonra e, ulaşım konusunda sıkıntımız var. Üniversiteyle yurt arası beş dakika mesafe olmasına rağmen hem ücret alınıyor hem yolda yaya geçidi olmadığı için öğrenciler hani bir giderken bir anda otobüs çarpma tehlikesi oluyor. Zaten tek otobüs geçebilir geçiyor. İki otobüs birden geçince bizim için de çok sorun oluyor. Ondan sonra başka ekleyebileceğim, odalarımız normalde yurt planına göre dört kişi olması gerekiyor. Ama şu an biz odada altı kişi kalıyoruz. dört masa var, altı öğrenci hani çalışmaya çalışıyoruz. Bu da bizim için de çok zor oluyor. Yani öğrenciler arasında problem çıkıyor. İşte benim masam senin masan tartışmaları yaşıyoruz. Yani genel olarak bu problemlerimiz hani var.
Öncelikle şu an yurt için e, normalde ücret alınmıyordu minibüsle yurt ve okul arasında. Şu an beş lira ücretler yine tekrardan rövanşa girdi. Yakında bir market yapılabilir. Bence en büyük sıkıntılardan biri bu. E, alan dağında yaşıyoruz tam olarak ve yakında sadece Opet var. Alışveriş yapabileceğimiz hiçbir yer yok. Daha yeni içeri kantin kuruldu. Başka diyebileceğim, normalde dört kişilik bir K Y K yurduydu. Gittikçe sayı arttı. beş, altı ücretlendirmeyi de arttırıyorlar. Ama verdikleri yemekler o kadar iyi değildi. Daha yeni bu sene catering değişti ve daha yeni yemekler düzeldi diyebilirim. Başlarda temizlikle ilgili problemler vardı. Daha yeni yeni düzeliyor. Temizlikleri biz yapıyorduk. Bu gibi sorunlarımız var. Çözülürse eğer çok mutlu oluruz.
Öncelikle ben yem- e, yemekhane konusunda şikayetçiyim. Yemekhanede çok fazla sıra oluyor ve eskisi gibi yemekleri hani düzenli bir şekilde yapmıyorlar. E, ayrıyeten çamaşırhane konusunda şikayetçiyim. Hani üç kişi, üç saatlik dört saatlik yıkamaya atıyor insanlar ve kimse buna ilgilenmiyor. O yüzden biz çok az atabiliyoruz bu konuda. Minibüs olarak da şikayetçiyim. Beni yurdumun önüne kadar bırakmıyorlar ama benden okuldan burası için beş lira almaya çalışıyorlar. Aynı şekilde merkeze gideceğim buradan. Yine de buradan okula beş lira alıp merkeze on beş lira almaya çalışıyorlar. Ben bu durumdan da çok şikayetçiyim. Ve azarlıyorlar söyledikleri gibi. Bu şekilde hani bundan şikayetçiyiz biz.